Artık kalkabiliyor ayağa.
Sayısını ben unuttum. Kaç ameliyat oldu bilmiyorum. Bizde 107 gündür bizimle. Artık fizik tedavide de çok iyi sonuç aldık. Batuhan hatta geçen gün biz...
Şimdi hazır. Doğru. Evet. İnşallah tamam.
Şimdi aşağıda.
Evet. Evet.
Bizim ben ayakta görme istersen senden uzun.
Yok, o zaman olmaz. Benden uzun musun? Oğlum ben kıskanırım ama. Boy kaç?
Biraz olabilir. 1.97. Şey 97 diyorum, 93 pardon. Anne fotoğrafını çeker misin?
Alıyorum. Burak abi.
Nasılsın? Ah benim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, ne yapayım işte. Sizleri görmeye geldim. Teşekkür ederim. Bak ufak da böyle bir şey getirdim. Bak bu bizim Ayşe, bu da şişko benim gibi bana benziyor.
Yok estağfurullah.
Ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim. Ama ben seni çok... Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ellerinizi öperim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah böyle müsait olduğunuz zaman ben numaramı bırakırım inşallah kardeşime, benim kardeşime. İnşallah müsait olduğunuz bir zaman böyle İstanbul olduğunuz bir zaman tekrar görüşürüz inşallah. İyi gördüm seni maşallah. Yaşın ama. Ben böyle seni böyle daha da güzel günlerde görürüz bir arada, olur mu? Tamam mı? Biz sana inanıyoruz, güveniyoruz. Dua edeceğim sana inşallah, tamam mı? Çok teşekkür ederim. Öncelikle tüm ülkemize çok hani geçmiş olsun. Rabbim bir daha bu acıyı hiçbirimize yaşatmasın. Eminim ki hepimiz orada olmayanlar, o deprem bölgesindeki illerimizde olmayan insanlar da aynı acıyı paylaşıp çok üzülmüşlerdir. Hepimize geçmiş olsun. Ben Hataylıyım. Depremin 7 Şubat'ta bir depremden bir gün sonra Hatay'daydım. Ve oradaki hemşerilerimin, abilerimin, ablalarımın acılarını bir nebze de olsun paylaşmaya çalıştım. Kendi arkadaşlarımdan da kayıplarım oldu. Ancak tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor ve gerçekten depremde depremi yaşayan, o zorlukları an be an yaşayan insanların acısını anlayamayız. Ama bir nebze hissetmeye çalışabiliriz. Ben de elimden ne gelirse orada yapmaya çalıştım ve yapmaya devam ediyorum. Bugün de Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'ne geldik ve burada kardeşlerimle beraber böyle Vakit geçirdik. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Onları tekrardan görmek beni çok mutlu etti. Beraber burada nasıl yemek yapabiliriz diye. Böyle güzel bir zaman geçirdik buradaki insanlarla. Şimdi burada az önce gördüğümüz ablamız da bana daha önce Instagram'dan yazmış. Beşiktaş forması istemiş. Yani kendi çocuğu Efe için. Siz zaten gördünüz. Şimdi ben de dedim ki abla ben takım tutmuyorum fazla. Yani futbola bir alakam yok. Ama senin için Beşiktaşlı da olurum. Senin için gider forma da alır gelirim dedim. İşte inşallah bizi kırmazlar. Gidip o depremzede kardeşimize Beşiktaş forması imzalatacağım ve getireceğim. Ben bayramda İskenderun, Hatay ve Maraş'a gittim. Oradaki deprem bölgelerinde burger dağıttım. Çocuklarla sinema izledim. Yani oradaki bir çocuk sizin de çocuğunuz olabilirdi. Oradaki bir anne baba sizin kendi anneniz babanız da olabilirdi. Bu gerçeği hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Kahramanmaraş'tan geldim ben. 19 saat enkaz altında kaldım. İlk baş çok şeydim yani zor şeylerden geçtim, ameliyatlardan geçtim. 60'tan fazla ameliyat falan oldum. 15 gün şeye bağlıydım. Diyalize bağlıydım. Tedavim çok iyi gidiyor. Az kaldı.
Kahramanmaraş depreminde 19 saat göçük altında kaldık. Kaybım yok ama Türkiye'den gitti gidenler. Biz sizin sayfanıza yazdık depremden sonra. Beşiktaş sayfalarına yazdık. Çünkü oğlum çok koyu bir Beşiktaşlı. Biz özellikle <laughs> imzalı forma istedik sizden. Sanırım gördünüz ki buradasınız. Bekliyoruz.
Abla ben dediğim gibi Beşiktaşlı oldum bir. Sizin için ikincisi formaya da gidip kendim imza atacağım. Yani imzalanmazsa da kendim kapılarına gideceğim, stada gideceğim. Ben söz verdim, tutarım sözümü.
Çok duygusal bir an bizim için. Çünkü depremzedelerin artık unutulduğunu düşünmeye başlamıştık. Ama geçen gün de yine bir bakanımız geldi ziyarete. Deprem bitmedi. Bitmeyecek. Biz hala hastanedeyiz. Şu an biz Maraş'a tekrar gitmeyi düşünüyoruz. Eşim taburcu oldu. Maraş'a gitti.
Hatay İskenderun bölgesinden geliyorum. Yaklaşık 20 saate yakın enkaz altında kaldım. Zor bir süreç yaşadım gerçekten. 6-7 aya yakındır buradayım. Çok fazla ameliyat oldum. Öncelikle Burak abime geldiği için gerçekten çok teşekkür ederim. Onu görünce gerçekten çok mutlu oldum. İyi insanlar iyi ki varlar gerçekten. Yani beklemiyordum. Gerçekten şaşırdım bir anda duyunca. Yani güzeldi gerçekten. Hiç böyle bir gün gelip de karşılaşacağımızı, tanışacağımızı düşünmüyordum. Gerçekten çok güzel bir duygu. Yani hem o da Hataylı, ben de Hataylıyım. Birbirimize sahip çıkıyoruz. <laughs>
Ama tabii her biliyorsun son başlangıçta.